Sıra. Buyurunuz.
Ses, deneme, ses, test,
Hangi kanal? Geldi sinyali. Birinci kanal. Hemen gain'ini aç. Bak şöyle de yapabilirsin.
ses, deneme, ses.
Dinamik mikrofonlarda Yamaha artı otuza kadar iyi sonuç veriyor. Aynı drive oluyor çünkü masa. Diğer kanaldayım. Bakalım.
Ses, ses.
Switch açık mı? Mikrofonun üstüne şöyle vurabilirsin. Dinamik mikrofon olduğu için.
Aynı mikrofon zaten.
Diyaframa.
Geldi sinyal.
Peki. Yükselelim. otuza kadar yolumuz var. Sıkıntı yok. Tamamdır. Akümülasyon moduna da girdik. Şu an tamamız. Bütün kanallardan sinyal aldığımızı zannediyoruz. Bir bakabilir miyiz tek tek?
Ses, ses. Tamam hocam.
Tamamdır. Sinyaller geldi. Darbuka hazır. Vokal hazır ve bağlamamız da hazır aynı şekilde.
Evet.
Şimdi şu an P A'miz hazır hocam.
Monitörlerde mi P A'de mi bu? P A'deyiz, evet.
Evet. O yüzden P A yaptık ve gitti. Şimdi
AUX'lara mı gidiyor?
bu kaçtaydı, bu kaçtaydı? bir iki miydi?
bir iki.
Aux bir, aux.
Soldaki iki, sağdaki bir.
Peki. Öyleyse tek tek müzisyenlerin ihtiyacına göre önce bir yönlendirelim. Daha müzisyene sormadan bizim o monitörlerde kimleri duyurmamız lazım?
Hı hı.
Üçü de duyuracak ya. O yüzden üçünü de az, az miktarda olsa kendilerini duyabilecek kadar gönderelim.
Evet.
Seçtik A U X biri öyleyse.
Arkadaşlar dikkat edeceğiniz bir diğer kural, monitörleri boş karşılamıyorsunuz müzisyenleri. Yani mon-, boş monitörle karşılamıyorsunuz müzisyenleri. Bu size karşı güvensizlik ve bu işi olmayacak hissi yaratıyor. O yüzden adam yerine oturduğunda monitöründe, e, aşağı yukarı bir mixi ve aşağı yukarı kendi sesi hazır olmuş oluyor.
Tabii ki siz çok daha önceden müzisyen gelmeden feedback kontrolünü yapmış, hatta tahmini bir reverb bile göndermiş olmanız sizin açınızdan çok büyük artı.
E Q ayarları falan.
E Q kişinin karakterine göre şekil alabileceği için E Q'dan bahsetmiyorum ama bir grafik equalizer uygulaması var tabii ki. O da master'daki output'un, yani A U X master'ının üzerine insert edilmiş bir grafik equalizer.
Tamam.
Peki şimdi e, bak ne yaptığımız hamleyi bilelim. A U X biri seçtik. Demek ki hangi fader'ı kaldırırsak birinci monitöre gidecek.
Evet.
Şimdi birinci monitöre gitmek üzere kanalları kaldıralım ve müzisyenlerden olur isteyelim şimdi. Korkmadan kaldırabilirsin.
Ses, ses, ses.
Bak sonuna kadar da kaldırsan ses gitmeyecek.
Geldi.
Çünkü evet.
Güzel. Master kapalı.
Master.
Güzel.
Ses.
Öncelikle eksi beşe kadar getirebilirsin. Hiç sorun yok. Tamam. Buyurun bir daha bakalım.
Ses.
Ses, ses.
Ses.
Bana geldi.
Ses.
Peki.
Ses.
Yeterli oldu, yeterli olmadıya kadar konuşalım.
Yeterli değil. Yeterli değil.
Peki.
Biraz daha ses istiyorum ben bunu. Biraz daha. Biraz. Tamam, bu yeterli oldu.
Peki yeterli oldu. Solistimize bakalım.
Ses. Ses. Ses.
Solist en çok duyulması gerekiyor.
Ses. Ses.
Çünkü bütün artikülasyon kendisinde.
Ses. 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 Ses.
Yükselmemiz gerekebilir.
Ee, ben buradan duyuyorum ama buradan duyamıyorum. Şimdi ikisini beraber açtığımda çok duyacağım. Bunu neye göre belirleyeceğim hocam?
A U X bir oynuyor.
Yok, o çok duymazsınız da. Peki öyleyse A U X ikiye
Doğru söylüyor. Şu anda şu anda feedback'e de açık. O kanalı bırakıp öbürüne geçelim. Yani hem sol hem sağ duyacak ya. Duyacak ya solist. Tek duyuyor şu an.
Yok, solisti bir daha.
Ya şimdi A U X bire tekrar dönelim.
Yok yok, solisti sona bırakıyoruz.
A U X'a bir, A U X bire tekrar dönelim.
Ha.
Üçüncü kanal var ya, Darbuka kanalı.
Ön burayı
Oraya bakalım.
Ses, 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 ses,
açalım. Biraz daha açalım.
Korkma, tabii ki daha fazla gerekecektir.
ses, ses, ses,
Şimdi bu tarafı tek bire geliyor ama oraya gel gelmiyor şimdi. Geliyor mu oraya?
Şu an çünkü birinci A U X'u
Şu an oraya yok biraz o.
ses, ses,
Ha.
Sizin için yeterli mi? Şu anda soru size aslında. O mikrofon sizin için yeterli mi?
Bir şey daha açalım.
ses, ses,
Darbukayı duyuyorsunuz.
Biraz daha lazım.
Darbuka biraz daha gelsin yani buraya.
Biraz daha istiyorum.
Evet.
Peki gitsin.
Ama tabii şu anda bu da bir hata. Hmm, darbuka kendini duymadan darbuka hakkında bir başkası yorum yapıyor.
Kesinlikle darbukayı çaldığını bilmeyecek. Elimizde bir klavye olsa
Siz bunları biriktirin aklınızda çünkü size görev aldığınızda bu hatalar yaşanmamış olur.
Hı.
Ee, şimdi A U X ikiyi şekillendirmemiz lazım.
Şey geç.
geçtik A U X ikiye. Bak çok güzel gidiyoruz.
A U X ikiyi darbuka'dan başlayalım tabii. Artık şimdi darbuka kendini duysun.
Aynen. Darbuka kendini duysun.
Biraz daha. Biraz daha. Açalım.
Yaratıcı.
İyi, fena değil. Genel olarak düşünüyorum. Dağınık olduğunu düşünüyorum.
ses,
Şimdi nasıl?
İyi midir?
Bir daha bakalım.
İyi, şu an iyi.
Şu an ses iyi.
Anlamadığım, master'ınız kapalı. Nasıl geliyor ses?
Yok, birin sesi mi oldu?
Master biraz
A U X ikinin
Ses, ses.
bir daha darbuka.
Korkma, kaldır.
Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Tamam.
A X biri, A X biri kısalım çünkü o az geliyor.
Bir daha bakalım. Yok bir saniye, onu şimdi ayarladı. Kısmaya gerek yok. Şimdi gelmeye başladı değil mi?
Buradan çok fazla geliyor.
Şimdi, şimdi geldi. Demin yoktunuz siz yani.
Ha, ben orada.
şu an.
Yaratıcı bir...
O yüzden ben sesini açma ihtiyacı hissettim üstümden.
Ya mikrofondan mı şey yapıyorum?
Eğildim.
Yo yo, şu an var. Biraz önce yoktu. Şimdi bir daha darbuka çal. Şimdi var.
Evet.
Oradan mı duyuyorsunuz, buradan mı?
Buradan çok fazla geliyor. Bunu bir kısalım, gelip gelmediğini
Sağdan daha fazla.
Acaba bunun master'ında mı bir
anlayalım.
Tamam.
Yani stereo olarak
eksiklik var?
Tamam. Bunun, bunu biraz daha artıracağız.
biraz, biraz daha.
Kendi...
Ha, şimdi daha iyi oldu.
Şu an daha iyi.
Oradan geldi.
Daha iyi.
Bu arada hakikaten iki A U X'un masterları da eşdeğer olsun.
İkisini de eksi beşe veya sıfıra çekebilirsin.
Eksi beşte biz.
Peki.
Evet, şimdi
Bağlama istiyor musun artık? Bağlama vereyim mi monitörüne?
Bağlama mı?
bağlamayı monitörünüze istiyorsunuz.
Bağlamayı biraz biraz duyabilirim.
Bağlama çal.
Ses, ses, test. Buraya açtım, öbürünü açacağım. Ses, test,
Yo, doğru gidiyorsun. Doğru gidiyorsun. Daha yüksek kaldırmazsan anlaşılmayacak.
test, ses, ses,
Tek tek başladı.
Evet, iyi, tamam. Gerçi çok oldu ama.
Biraz kısarız.
Tamam, biraz kısalım öyleyse. Biraz daha kısalım.
Biraz Dark'tan sesini bastırmayacak hiçbir şekilde.
Tamam. Şimdi tamamdır.
Şimdi şarkıcımıza
ses,
Ses deneme. Ses.
Hemen diğerine bak, hızlı şekilde aynen aynen öyle.
Ses deneme. Ses, ses, ses.
Aynı seviyede.
Ses, ses. Sağa bastım şu anda. Sağ daha çok geliyor.
Çok güzel.
Ses, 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 İ. A, A.
Bir daha.
Ses, ses. Biraz sağa yükseltebilirsen hocam. Ses, ses.
Tabii.
Evet, sen sağ ben de karıştırdım sen de.
Bir de bir de şey
Zaten feedback olsun, biraz kalsın.
Ses.
Onu göreceğiz çünkü.
Ses, ses, ses. Evet.
bu hoparlörde bir de şöyle bir şey var. Sahne monitörlerinde left ve right diye hoparlör ayrımı var. Bakın bunda ikisinde de tweeter'da, birininki dışarıda, birininki içeride. Yani ikisininki de içeride, ikisi de dışarıda olmalı. Ama bunlar left right, left right ayrımı olmadığı için <clears throat> süper kardiyoid yerleşmede haliyle tam istediğiniz sonucu vermiyor. Bakın o kulağınıza vururken bu gövdenize falan vuruyor.
Evet. Gel.
Evet, diğer monitör yerleşiminde bir unsur da oydu. Şu an monitörler kulaklarınızı görüyor mu acaba? Yoksa alanının dışında mı kalıyoruz monitörlerin? O da feedback'e etken.
Ben dışarıda kalıyorum. Aşağıda kalıyorum.
Şimdi dün akşam bir şey konuşmuştuk derste, hatırlıyor musunuz?
Benim de sol aşağıda kalıyor.
Demiştik ki bu iki hoparlör birbiri açısı itibariyle, açı itibariyle sizin çakıştığı bölge ensenizde olmalı.
Evet.
Evet.
Bakın mikrofonun tam ucunda bir çakıştı. Doğal olarak burası comb filtering. Siz kendi sesinizi net duyamazsınız. Bazı frekanslar hiç gelmezken bazıları on desibel, on iki desibel, belki altı desibel fazlalaşmış olacak.
Bahsedeyim.
Doğal olarak kontrol dışı kalacaksınız. Ne yapacağız?
Benim yaklaşmam mı gerekiyor?
Ya sizin yaklaşacaksınız. Bu defa yaklaştığınızda ne olacak? Açınız bozulmuş olacağı için hoparlörü yeniden konumlandırmak gerekecek. Ki daha şimdiden feedback'e başladınız. Demek ki bir yanlışlık var monitör yerleşiminde. Peki biraz daha yaklaştınız.
Solistler ayakta mı söylüyorlar şarkıyı?
Ayakta söyleyelim, oturan da olur. Her koşulu değerlendirelim.
Oturan da var canım.
Şimdi birazcık daha kafanızın önünde toplanmış gibi mikrofonu geçti.
Ses, ses, evet.
Hem kaliteniz artacaktır, duyum kaliteniz.
Ses, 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 ses,
Onun ölçü.
Daha öne gelmeniz bile gerekebilir.
ses, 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 evet hocam. Ses, ses, evet böyle olması gerekiyor.
Her şey.
Ayakta mı daha iyi?
Evet şu anda kablosu takılı da. Evet hocam, ayaktayken daha iyi.
Onun ölçümünü tam
Ses,
Sehpa zaten yere değiyor. Bir onu yerden alsana Semih.
ölçümünü tam enseye gelecek şekilde nasıl hayali bir çizgiyle mi şey yaptın?
Tam gelmesi gerekmez.
ses,
En ensenin arkasında birleşsin yeter.
Şimdi daha iyi oldu öyle.
ses, ses,
Şöyle mi?
Tabii.
Hayali bir çizgiyle mi çizdin?
Ayakta daha iyi.
ses, ses,
Tabii tabii hayal çizgi çiziyorsunuz.
Yani şöyle bundan
Değmiyor hocam.
Değmiyor mu?
Değmiyor.
Ben de iyi görüyorum ortayı.
ses,
Değiyor gibi ya.
Havada mı?
onun için hoparlörün önünden başlamamız lazım.
ses.
Ama zaten o sabit hocam, o inip çıkabilen bir ayak değil.
Bunun altı yok herhalde.
Altı var hocam, bir sabitleyici var.
Bir saniye.
Olmaz ki.
Daha alta değiyor hocam. Bir kauçuk var.
Kauçuk mu var altında?
Aynen. Taban, kauçuk taban var.
Ortası yere mi değecek onun?
Hangisi hocam? Ondaki mi?
Evet. Sehpa.
Hangi?
Bir saniye şunu şöyle yaptığımızda değecek mi?